Arkadaşlarım merhabalar. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben fena değilim. Çünkü niye? Birazcık kötü olmamı sağlayabilecek nedenler oldu. Çünkü niye? Çünkü size daha önce bahsetmiştim galiba geçen videomda. Bugün bir tane A Y T sınavı oldu ve A Y T benim aşırı kötü geldi. Yani gerçekten her şeyden daha kötü geldi. Yani T Y T fen netimle birebir gibi. O derece kötü. Ve o yüzden ben A Y T fen kampı yaptım kendime bir aylık. Bayağı yoğun bir program. on ikinin fen konularını bitireceğim. Çünkü niye olmasın? Yani yapabilirim diye düşünüyorum. Dediğim gibi sınav full on iki idi ve on ikinin en son konuları böyle fotonlar falan vardı. Gluonlar, bozulmalar falan vardı. Dedim bunlar ne? Ben bunların hiçbirini hatırlamıyorum ki. Yani ki en unutulacak konular bunlar. Her neyse. Ben de şimdi bunların hepsini birer kaynaktan bitirmek istiyorum. Bilgisayar malından bitireceğim bu arada. Fizik olarak konuşuyorum. Öbürlerinden de olan kaynaklarımdan götürmeyi düşünüyorum. Ee, böyle bakalım yapabilecek miyim? Yani yapmaya çalışacağım. Arkadaşlarım artık saat iki oldu ve kafam artık almamaya başladı. O yüzden bırakacağım yani, çünkü anlamamaya başladım okuduğumu. Şimdi kahve yapıp dersime geçeceğim. Ve üstümdekini bir dakika, üstümdekini gösterebilir miyim? Çok beğendim çünkü de.
Bayağı tatlı yani bence. Ee, her neyse işte şimdi kahve yapacağım. Ondan sonra dersime geçeceğim. Bugün çok güzel çalışmak istiyorum. Ve umarım siz de seversiniz. Hadi bakalım. Masaya oturdum. Ve masaya oturunca niyeyse çok uykum geldi ya. Öf, niye böyle oluyor? Her masaya oturduğumda aşırı... Şu anda size bir şey söyleyeyim mi? Gözlerim yanıyor ya. Ah! Çok kötü. Kahve içiyorum. İşte şimdi eve geldim. Eve, eve gelince uyumuşum bir tık. Burada uzanacağım diye uyumuşum. İçim geçmiş birazcık. Sonra eve kardeşim geldi. Kapıyı çalınca uyanmak zorunda kaldım. Sanki anahtarı yok anasını satayım. Uykum bölündü. Neyse. Ondan sonra o geri gitti. Ben geri yatamadım. O yüzden kahve içmeye karar verdim. Dedim bari birazcık uykum düzelsin. Neyse bugün bugün bana dediler ki Elif hiç mutlu gözükmüyorsun. Evet dedim çünkü mutsuzum yani. Sanki beni ne zaman mutlu gördün ki? Bugün mutsuzmuşum. Lafa bak. Bugün dertleşme zamanı. Her neyse. Bir dakika şöyle olacak. Neyse şimdi sabah dediğim gibi çok mutsuzdum yine Allah'ım. Dün gece ikiye kadar yine çalıştık. Ee, ondan sonra ben dün akşam duşa girmiştim. Tamam mı? Duştayken de ojelerimi silmek aklıma geldi. Yani yarım gelmiş. Yarım aklıma yarım geliyor anca. Anca bu kadar <laughs> gelebiliyor.
Ah! Neyse. Ee, işte ondan sonra ama e, şeyde pamuk bitmişti. Ne onun adı? E, banyoda pamuk... Bunu niye anlatıyorum şu an bilmiyorum ama canım sıkıldı. Her neyse duşta pamuk bitmiş. Duşta zaten pamuk olur mu? Ah! Ne diyeceğimi unuttum. Ha, banyoda pamuk bitmişti. O yüzden ben de kenardan şey aldım. Ne onun adı? Tuvalet kağıdı aldım. Acaba dedim bu siler mi dedim. Büyük ihtimalle silmez dedim. Ondan sonra bu dört parmağı... Bir de ondan sonra aklıma geldi. Aa dedim ben duşa girecektim dedim. Birdenbire kendimi suyun altında buldum. Ama elimde asetonlu şey var. Onu siliyordum ama sadece dört tane parmağıma yetti. Arkadaşlarım artık masama oturmanın zamanının geldiğini düşündüm. Yani bilmiyorum, bir anlık böyle bir şey belirdi kafamda. Ama birazdan bu gidebilir, gidebilir ve buradan koşarak uzaklaşabilirim. Hiç belli olmaz. Ama şimdilik dün çözdüğüm denemenin e, yapamadığım sorulara bakacağım. Dün geç olduğu için bakmamıştım, kafam almadı.
Arkadaşlarım artık bu videoluk bu kadar olduğunu düşünüyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, aşağı yorum yapmayı falan unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi çok. Bay bay.